bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tanesi devasa büyüklükte. Şu kabağı şu arabadan indiremedim. Şimdi bunları tezgah yapacağım. Satılmazsa tezgaha koyacağım, tahta üstüne bekleteceğim. İyi kötü kabak seven insanlar çoktur. Bal kabağı tatlısı. Bir tane bir tane tohumdan çıkan bal kabağından çoğalttım. Bir, bir geçen seneki bir tane tohumdan bal kabağı ektim. O, onun tohumundan bunları ektim. Bu şekilde bir bal kabağım oldu. Allah izin verirse yeni sene ektiğimde bir veyahut da iki tane baş bırakacağım. Gerisini sürekli keseceğim. Bunların iki katı, üç katı daha fazla büyük yapacağım. Aklım başıma geldi yani. Yani bir kökte iki üç tane balkabağı olmasına gerek yokmuş. Çünkü besleyemiyor. Ama bir tane veyahut da iki tane kalırsa besliyor. Yine de iki tane de bırakmayacağım. Tek bırakacağım. Şu birincisi, şu, şu önümdeki. Zannedersem ikincisi de şu. İkisi bu kadar büyüdü. Bir kökten. Ama şu tek kök. Küçükleri de vardı da. İnanılmaz oldu ya. Balkabağının tadını bilen insanlar bilir. Bu, bu balkabaklarını satacağım. Yalnız şöyle bir şey var. Bunu cinsini bilen, değerini bilen insanlar bilir. Bazı değişik balkabaklar reklamı yapıyorlar. Tüm ekmiş adam değişik değişik. Ben de burada yok ondan, o cinsten yok. Şuna hafiften benzer de. Buna da benziyor da bu kadar da değil ya. Bunlar gibi de değil. Ucuz balkabakları satıyorlar. Ben de bunlardan hariç de ince uzun balkabaklar da var. Onları da çoğalttım. Onları da yenisini ekeceğim. Onlar iki kilo üç kilo gelir. Şimdi bu balkabaklarını insanlara verdiğimde özellikle sekiz dokuz tanesinin tohumlu olarak alacak olan insanlar, örnek vereyim, şu balkabağı kilosu kırk lira diyelim. elli kilo geldi, iki bin lira mı yapar? Evet. elli kilo iki bin lira yapar ama tohumunu vermeyeceğim. Tohumunu sadece iki bin lira bunu satacağıma sadece tohumunu çıkarsam Yani onar adet insanlara satsam bile deli para kazanırım. Onun için bu özellikle bakın şu özellikle şu bir, iki, üçün tohumunu alacağım. Özellikle. Şu cins de iyi güzel biraz. İnsanlar isterse tohumlu alabilirler. Tohumsuz da bana tohumunu al, tohumunu verdiyse şu kabaklar mesela ikişer bin lira. Misal örnek veriyorum. Şu kabaklar misal ama dartmadım daha. Misal, misal diyorum. Fiyatında piyasasında tam olarak bilmiyorum, onu da söyleyeyim. Belki de daha fazla. Dur bakalım neler göreceğiz daha. Allah'a emanet olun.